Tamam hocam, ben sattım o arabayı ya.
Nasıl yani kanka?
Kanka çok fena sıkıştım ya.
Buğra az bekle, ileride tuvalet var kanka. İleride tuvalet var. İleride tuvalet var kanka, sıkıntı yok. Kanka geldik sayılır tuvalete. Kanka. Arkadaşlar her gün farklı farklı savaşlara giriyoruz ya, yorulmuşsunuzdur dedim. Yani sizi buraya toplama amacım aslında pikniğe gideceğiz. Köye gideceğiz, köye gideceğiz. Pikniğe. Gelin gelin, otobüsle gidiyoruz hem de. Gelin otobüsle gidiyoruz. Beyler ben bir fıkra anlatayım lan, yolculuk güzel sarar bu arada.
Anlat anlat, çok
Allah aşkına. Şimdi Temel Dursun'la bir gün işte buzdolabında sıkışık almışlar. Buzdolabında sıkışık alınca hani böyle çok fazla donmasınlar diye birbirlerine şey sıkmaya başlamışlar.
Şimdi Temel demiş ki Dursun hadi daha ısınayız da o yapmış başlamış şimdi 5 dakika yapmış, sonra Dursun'a geçmiş sıra. Dursun 5 dakika yapmış. Sonra Temel başlamış 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika, 2 saat geçmiş. Sonra ne olmuş biliyor musun?
Dursun demiş ki bak Temel sinaysan tamam da sikeysan harbi ayıp ediyorsun ha.
Temel var tamam mı?
Tamam.
Temel'in de annesi karşı adada tamam mı? Bir tane adada böyle iki ada varmış. Bir tane adada Temel varmış, bir tane adada annesi varmış. Tamam mı? Dinliyor musunuz mu?
Anne dedi.
Dinliyorsunuz mu? Dinliyorsunuz mu? Bekle. Ana var. Tamam, anne adadaymış. Temel demiş ki annem bulmam lazım demiş, tamam mı? Bakmış karşı adada. Yüzmeye başlamış annesinin yanında. Bir saat geçmiş, 2 saat geçmiş, sonra çıkmış tamam mı? Sonra bir bakmış annesi hamile kalmış. Neden?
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 Çünkü Temel'e yüzmekten anası sikilmiş.
Sonra demiş ki adamın da bu arada tek taşlağı var. Sonra demişler ki
Bir dakika bir dakika bir dakika, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Alo alo. Hey, what's the problem idiot? What's the problem idiot?
Benim fırkanım.
Bilmeyenler için 30 saniyede grandrp'ye nasıl kayıt olabileceğinizi anlatıyorum. Hemen bu arada şunu da söyleyeyim, açıklamadaki linkten kayıt olanlar ve indirenler hem aleme katılabiliyor hem de her indirene 150k para veriyoruz girer girmez, haberiniz olsun. Aşağıda özel aile discordumuz da var, oraya katılıp hem ailemize katılıp hem de işte paranızı isteyebilirsiniz. Tıkladık, server 1'e tıkladık. Buradan start playing diyoruz. Buradan yes diyoruz. Lisanslı GTA 5'inizin olması gerekiyor. Buraya karakterinizin ismi, soy ismi, e-mailiniz, şifreniz. Sonrasında buna tıkladığınızda Download kısmı çıkıyor. Download'a tıklıyorsunuz. Öyle bir pack indiriyor. Buradan server 1'e tıklayıp play diyorsunuz. Bu kadar basit. Peşimizdeler hala oğlum, baksana. Bra bu böyle olmaz, admin çağıralım kanka. Admin çağıralım. Trollüyor şu an ya.
Fucking idiot, go away ya.
Ya bura admin çağır Allah aşkına, admin. Ananız.
Dolu dolu üzerimiz.
Hepiniz gelseniz. Hepiniz
Full gelin, full gelin, full silahlarla gelin kanka.
100 to everybody who is currently at this situation with the bus filled with people.
Nedir bunlar ya?
Ya bir şey diyeceğim. Herkes alsın silahını eline. Alın silahınızı elinize.
Guys, leave the area. Guys, leave the fuck out of the area. Go away.
Bura sık de, bura sık de kanka. Sık de sıkalım, sık de sıkalım, sık de sıkalım.
Pointing the gun, stop.
Hadi.
Easy, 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 easy.
Ha!
Bak bir dakika mola şey yapalım. Ercan sürsün o sıra. Biz de dinlenelim, tamam mı? Bir beynimizi dinlendi. Kanka sus. Evet. Konuşma.
Konuşanın annesi
Bismillahirrahmanirrahim. O zaman ben bir şarkı açayım, herkes dinlensin.
Haydi gençler, eğleniyor musunuz? Kardeş su var mı arkada? Uzatma bir. Haydi eller havaya.
Şoför bey ne kadar sürecek ya?
Ne bileyim kanka. Tahmin 10 dakika.
Şoför bey bir şey diyeceğim de. Bir şey diyeceğim de.
Yılan yatıyor koynunda.
Bir şey diyeceğim şoför bey. Şoför bey.
Ha, ay vay.
Açtığınız şarkılar gerçekten hiç eğlenceli değil de. Açmasanız olur mu ya?
Arkadaşlar devam edeceğiz. Allah Allah. Şöyle.
Buna koyduğumun köylüsünün açtığı şarkılara bak ya. Allah'ım ya Rabbim.
İn aşağı amına koydum kim küfür etti?
Amına koyayım ben küfür ediyorum ya. Yarrağımın kafası. Açtığın şarkılara Sana ne lan?
bak. Amına koydum.
Tipimde ne var lan yarrağım?
Ama sakin sakin.
Arkadaşlar 5 dakika dinleme molası şöyle. Tamam.
Tamam hocam ben sattım o arabayı ya.
Nasıl yani kanka?
Kanka çok fena sıkıştım ya.
Buğra az bekle, ileride tuvalet var kanka. İleride tuvalet var. İleride tuvalet var kanka, sıkıntı yok. Kanka geldik sayılır tuvalete. Kanka.
Otobüs gidiyor, otobüs gidiyor.
Otobüs mü gidiyor? Koş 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 koş.
Otobüs kaçıyor, koş amına koyayım.
Dur. Lan ne oluyor?
Dur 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 o şoför. Ben söyleyecektim ama şarkı. Ben söyleyecektim ama drill bir şeyler. Ama beğenmeyebilirsiniz yani, yeni tarz drilllerden bir şey yani. <clears throat> Kime güvencesi herkese. Ballı ballı. Sımaya var mı? Düştü kanına üstüm eksiden ağlardım.
Ay ya işte öyle hayat ya. Kardeş siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yolculuk nereye tam?
Aynen abi.
Abi işte benim de anneanne şey oldu. Düştü <laughs> yataktan bir şey oldu. Aren oldu. Vallahi onu hastaneye götürdük de. Nasıl?
Güle güle kullan abi.
Eyvallah eyvallah. Öyle.
Ha ben uçuyorum.
Sabahtan beri konuşuyor orospunun doğru.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii Buyur,
tabii.
Senin şu manzaraya karşı sikmek vardı abi.
Aman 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 aman.
Benim gözüm görmüyor, benim gözüm görmüyor.
Aman aman dikkatli olalım, dikkatli olalım. Yollarda koruma yok, yollarda koruma yok. Ne kadar kaldı yol ya? Vallahi sıkıldık ha.
Yüzümü yıkıp geliyorum ama şuradan.
Tamam tamam.
Yaradan Allah bizi billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul elle
Şoför bey bir şey soracağım ya.
Buyur.
Adın Efe mi senin ya?
Hayır Ercan benim.
Ya adın Efe senin ya, bak doğruyu söyle.
Güzel güzel.
Daha çok var mı ya? Ona göre ben şey yapayım.
Ben kusacağım sanırım ya. Çok dağınık bir yol.
Çok sallama arabayı.
Evet biraz.
Kusma, ben de kusarım. Kusma.
Yavaşla yavaş.
Tamam, ben fıkra anlatayım size. En iyisi yolumuz biraz daha eğlenceli olsun. Fıkra. Bir gün tımarhanede iki deli konuşuyormuş. Biri demiş ki git şu arka tarafa bak, duvar yüksekse altını kazıp kaçarız demiş. Eğer duvar alçaksa üstünden atlarız demiş. Eh deli de ne olsun. Deli gibi arka tarafa bakmış. Koşa koşa gelmiş. Sanırım demiş biz buradan kaçamayacağız. Niye kaçamayacağız? Çünkü arkada duvar yok.
Birden webcam'ini açtı.
Cem.
Oh.
Geldi geldi bak, sağ tarafa çekecek bizi şimdi.
Kardeş yardım et lan.
Cemli kişi bir.
Aa çekti çekti. Thank you, thank you.
Gerçekten ha, amına sikeyim.
Ananı sikeyim seni sarı kızım.
Böyle şu aşağıda.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Vardık bölgemize. Vardık gayet doğal yöntemlerle. Evet inelim lütfen, boşaltalım.
Temiz hava ya.
İsterseniz aşağı geçin, ben bir konuşma yapacağım. Aşağı geçin isterseniz. Efendim kanki. Heh. Oldu kanka.
Bak bana.
Oğlum sinirler zaten çok gergin bak. Heh.
Bana bak bir.
Bakıyorum. <laughs> Aşağı in orospu çocuğu. Şunu söyleyeceğim. Şimdi bu etkinliğimizde neler yapacağız? Yani burada bir yıldır durmadan çatışıyoruz, savaşıyoruz, ailemiz için her şeyi yapıyoruz, para kazanıyoruz. Hepinizi bu tatile çıkarmamın sebebi güzel bir hava almamız, Los Santos'u böyle yukarılardan falan görmemiz. İşte kamp ateşi etkinliklerimiz olacak, voleybol oynayacağız, dans edeceğiz. Yani bir sürü şey yapacağız burada hep beraber. Sonuçta burada 8 erkeğiz. <laughs> Bir sürü şey yapacağız. Öncelikle şunu söylemeliyim ki şehirden çok fazla uzağız. Haberiniz olsun. Sinirler çok gergin. Yol çok uzun sürdü. 3 kere şoför <laughs> değiştirdik. 5 kere admin yardımı aldık. Sıkıntı yok. Her şekilde bu hayata devam edeceğiz. Her şekilde bu hayattan zevk almasını bileceğiz.
Yiha!
Gereksiz hamleler yapma.
Arkadaşlar merhaba, ben Ercan, şoförünüz olan Ercan arkadaşlar.
Kanka ben buraya bir taksi çağıracağım bir dakika, adam işkence.
Biliyorum zor zor çıktık ama burada bir daha geri dönüş olmayabilir. Dikkat edin o yüzden. Neyse, iyi eğlenceler dilerim. Ercan Turizm.
Şimdi arkadaşlar ilk etkinliğimizle başlıyoruz. Eğlenmek amaçlı. 3 tane sandalyemiz var. Sandalye kapmaca oynayacağız. Şarkıyı alabilir miyiz? Dön dön.
Kanka başında bekleme. <laughs> Orası çocuk.
Oğlum oturamıyorum amına.
Sıçarım mı?
Bir gün Çorum Sungurlu köyünde.
Kanka biri korna mı çalıyor?
Taksi geldi. Taksi geldi lan.
Çağırdığımız taksi geldi mi cidden?
Kim çağırdı?
Kanka ben çağırmıştım.
Kanka dur. Kanka adama değişik sesler çıkartalım. Gelin gelin gidip değişik.
Bir gün 7 arkadaş demiş ki birbirlerine bir daha çıkalım piknik yapalım demiş, tamam mı? <laughs> Neyse sıkıntı yok neyse.
Tabi o zaman çok paraları yokmuş. En ucuzundan bir tane turizm şirketiyle anlaşmışlar.
Bir şey diyeceğim, bize çok benziyor.
Sonra gitmişler tabii, adam çok yakışıklı, iyi sürücü, fenasal bir şey, tamam mı? Bu 7 kişi tabii sürücüyle beraber 8 kişi bir yuvarlak oluşturmuşlar beraber. Sonra oradaki şoför demiş ki ben hemen geleceğim. Ben hemen geleceğim demiş.
Nereye?
Otobüsün içine girmiş.
Çok tehlikeli ya. Çok kötü.
Niye gülüyorsun be?
Faruk.
Komik değil ki ya.
Faruk abi. Faruk abi.
Ne oluyor bunu? Bilmiyorum beyler, konuyu değiştirelim. Neyse, Temel bir gün bakkala gitmiş. 299 tane sakız almış, tamam mı? 299 tane almış.
Niye 300 değil mesela?
Anlatıyorum. Bakkalcı demiş ki bir tane daha al demiş, 300 olsun demiş.
Abi niye ki?
Anlatıyorum. <laughs> O da demiş ki o kadar sakızı kim çiğneyecek demiş işte.
Allah Allah.
Tamam ya, tamam ben de anlattım. Ercan da Ertay da sıraya.
Başıma gelen paranormal bir olayı anlatacağım size. Başıma gelen paranormal bir olaydan soru soracağım. Tamam Bir gün arkadaşlarla sahilde İstanbul'a gittik.
Anlat anlat.
Şimdi tam korkunç bir gün.
Diril bir gün müydü kanka peki o gün?
Yok o böyle işte Falan.
polis ha.
Korkunç yani.
Ama tenha bir sahil, tamam mı?
Tamam.
Bir anda köpekler gelmeye başladı. Hav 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 kovalamaya başladılar falan. Kovaladılar kovaladılar, kaçtık, tamam mı?
Tamam.
Sonra köpekleri bulamadık. Yarım saat boyunca, 3 saat boyunca tüm gece onları aradık.
Niye var mısınız?
O köpeklere ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ateş söndü.
Aa, ateş söndü beyler.
Neyse beyler.
Ay ben korkarım.
Bir dakika ya, ayaklarım çok üşüdü, ayakkabılarımı giyeyim.
Neyse ben çiş yapacağım arkadaşlar, geleceğim.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Faruk Anlattığı hikayede de böyle çiş yapacağım deyip gidiyordu şoför.
Efendim?
Evet, ben de onu düşündüm.
Bir şey diyeceğim.
Neyse ya, gerçek şey değildir o. Denk gelmiş.
Ya.
Tamam ya, Buğra anlat ya. Buğra bir şey anlat sen bize.
ama Ya gerçekse?
Gerçek olamaz kanka öyle şeyler. Hayaletler gerçek yoktur. Hadi bakalım.
Öyle şeylere inanmayın ya.
Bir şey anlatayım mı? Los Santos'ta kırmızı kıyafetli biri görürseniz eğer böyle dağların tepesinde kanka dikkat etmeniz. Faruk soluna bak.
Ananı sikeyim.
Eyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Ercan Turizm'in sahibi Ercan abi, ne oldu ya? North Face giymişsin.
Üşüdüm ya.
Ne oluyor amına koyayım? Daha deminki hikayeyle örtüşüyor. Gidiyor.
Evet örtüşüyor.
Bir şey diyeceğim.
Karanlığa doğru ne oldu? Ne oldu?
Bu adam niye kıvırtıyor?
Düşündüm geldim ya.
Hoş geldin ya.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Telefon çekiyor.
Tamam Ozan.
Abi biz de gidelim diyoruz yavaştan.
Ozan sen ne var mı anlatacak bir şeyin ya?
Ya anlatayım ya o zaman ben de.
Anlat.
Alman bir de İngiliz otobüsle yolculuk yapıyorlarmış.
Nasıl?
Sonra Alman osurmuş böyle otobüste.
Lan.
Ah lan otobüs.
Lan.
Lan nereye gidiyor?
Lan nereye gidiyorsun bizi bırakıp?
Kim?
Aha uçuyor beyler. Ne?
Yapma yapma yapma.
Şimdi ne yapacağız?
Telefon çekiyor mu Faruk?
Aa, ne oluyor?
Telefon çekmiyor, telefon çekmiyor, telefon çekmiyor.
Faruk,
Ercan abi.
Bir dakika bir dakika, konuşabiliriz konuşabiliriz.
Kanka bir gelin ya, bir şey diyeceğim.
Kanka programı kıssana, anlayamıyoruz amına koyayım.
Böyle şeylere gelemem. Ben böyle şeylere gelemem. Ben böyle şeylere gelemem. Derdin ne senin? Senin derdin ne? Kimsin? Sen kimsin? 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 Neden bize böyle bir şey yaptın? Neden bizi buraya getirdin?
Ben korkmaya
Ne oluyor hoca?